Hoş geldiniz.
Merhaba, İstanbul için en yakın otobüs seferi saat kaçta?
Şimdi yarım saat sonra on iki aracımız var efendim.
Tamam, ben bir bilet alabilir miyim?
Tabii efendim.
E, bin dokuz yüz doksan yedide e, V I P Turizm'i kurduk. E, V I P Turizm'i kurmadan önce de e, Sakarya otobüsçüleri olarak, esnaflar olarak e, Sakarya'mızın yine o dönemki markası olan A Tur ve As Turizm'de e, çalışıyoruz. O dönemler e, bin dokuz yüz doksan yedide sonlandırdık. V I P Turizm'i e, kurduk. E, Sakarya esnaf olarak bir araya geldik. bin dokuz yüz doksan yedi itibariyle başladık. O gün bugün Sakarya halkımıza hizmet ediyoruz. E, elimizden geldiği kadar Sakarya halkına en güzel, e, kaliteli bir şekilde hizmetimizi vermeye devam ediyoruz. E, İnşallah bundan sonraki süreçlerde de e, hem araçlarımızla hem personelimizle e, Sakarya halkına hizmet etmeye devam edeceğiz. elli dört araçla e, kırk beş e, vilayette, ilçeleri saymıyorum, e, beş yüz yakın, beş yüze yakın şubelerimizle hizmet etmekteyiz. Yıllık yolcu taşıdığımız yolcu oranımız da bin yedi yüz bin yedi yüz elli e, bandında. E, bunu da her geçen gün e, yıllar içerisinde de daha yukarılara taşımaya, daha fazla vatandaşımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Bizim araç filomuz yeni. E, biz beş yılda bir araçlarımızı yenilemek zorundayız. E, artı zamana saygılı bir kuruluşuz. Personellerimiz de, kaptanlarımız, araç içerisindeki personelimiz dahi e, hizmette e, aksaklık olmaması için müdür arkadaşlarımız tarafından da yedi yirmi dört takip edilmekte. E, en üst e, kaliteyi de en üst seviyede tutmaya çalışıyoruz. E, bu Batı Karadeniz, Marmara bölgesinin e, çeşitli alanlarında e, daha aktif bir faaliyet e, içerisine girmeyi planlıyoruz. Önümüzdeki iki bin yirmi beş yılında da yeni araç alımlarımızda çalışmalarımız sürüyor. İnşallah e, iki bin yirmi beş V I P Turizm'in ve Sakarya'nın bir markası olan, e, Türkiye'de adından söz ettiren, Avrupa'da adından söz ettiren bir isimiz. E, Sakarya'nın ismini de e, hem Avrupa'da hem Türkiye'de en üst seviyelerde e, taşımaya, e, en üst seviyede kaliteyi örnek bir firma e, olduğumuzu e, bütün firmalar tarafından takdirlerini alıyoruz. E, biz bunları e, Zirve yolunda, zirve yolunda e, Türkiye'de bir numara olma yolunda ilerliyoruz. Şu an iki bin sekizde beş yüz yirmi firmanın içinde Ulaştırma Bakanlığı'nın yapmış olduğu araştırmalarda VİB Turizm ilk beşin içindeydi. Yani beş yüz yirmi firmanın içinde ilk beşin içinde bir firma. Şu an VİB Turizm bir numara. Neden bir numara? Araç filomuz yeni, personellerimizle, e, bizim e, iş disiplinimizle, e, kalitemizle şu an Türkiye'de e, bir numara konumundayız. Tabii ama bunu ne yapacağız? E, bir numara işte elli dört araçta değil, yarın iki bin yirmi beşte bu aracı yüz araç, yüz elli araçla hizmet edersek büyüme yolunda hedeflerimiz bu yönde. E, kalitemizi de bozmamak kaydıyla. Ama şu an şunu diyebilirim. E, Sakarya'nın markası Sakarya halkıyla bir numara olmuştur. E, Türkiye'de ve Avrupa'da da isimden e, Sakarya'nın ismi her yerde bizim bayrağımız dalgalanıyor. Onu da en güzel şekilde temsil ettiğimizi düşünüyoruz.